Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M M A Manager oynayacağız ve hiç beklemeden videoya giriyoruz. Açılış ekranı bu şekilde arkadaşlar. Başlıyoruz. Öncelikle internet bağlantısıyla olduğunu hatırlatalım arkadaşlar. Bu şekilde başlayalım. Öncelikle internet bağlantısını bir kontrol edelim. Biraz daha kafes dövüşü odaklı bir oyun olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sesini biraz daha açayım. Oyunu indirmeden önce bu videoyu tamamen izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ağır siklet dövüşçüleri var gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde biz kontrol etmiyoruz şu an. Gördüğünüz gibi rakibin ve kendinizin hangi özelliklerinizin daha fazla olduğunu gösteriyor. Rakibin istatistikleri. Evet, bizim dövüşçümüz esmer bir dövüşçü. Becerilerine bakıyoruz. Güzel. Başlangıca fe-, göre fena değil. Yumruk ve alttan alma. Güzel. Evet. Oyunun dediği şekilde ayarlıyoruz. Hmm, güzel bir plan. Evet. Esmer olan taraf bizim taraf arkadaşlar. Alttan daldığı için hemen rakibi yere indirdi ve knockout. Bu şekilde kolayca kazandık.
Ve spor salonu tamamen dövüşçüleri işe alıp onların tekniklerini geliştirip ve dövüş sayesinde para kazanılabildiği bir oyun olarak görüyorum ben bunu. Boks, Muay Thai, yumruklar, dirsek. Güzel. Menajerleri seçiyoruz. Kanalımızın ismini verelim. Bu şekilde başlayalım. Spor kulübü. Bu şekilde spor kulübünün ismini verdik. Evet. İki dövüşçü alacağız. Öncelikle mecbur olarak bunu almamız gerekiyor. Öncelikle geliştirebileceğim kısımlara bakalım. Ben alttan da almayı geliştirmek istiyorum arkadaşlar. Alttan dalıp indirip almak daha basit geliyor bana. Darbeyi savunu bir tane geliştirelim. Diz savun, tekme savun. Gücü arttıralım biraz. Çeviklik arttıralım. Kondisyon olmazsa olmaz. Evet, bu şekilde.
Güç, çeviklik, kondisyonu yüksek yapalım. Bu şekilde çeşitli geçişler rakibinizi alttan dalma becerinizi ve şansınızı yükseltir. Şimdi istediğiniz beceriler bunlar olduğuna emin misiniz? Evet. İlk dövüşçümün becerilerini bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Bu dövüşçümün becerilerine bakıyorum. Yüksek tekmelemeye başlıyorum. Birazcık yumruk, dirsek, diz. Alçak tekme değil de yukarıdan saldırmayı istiyorum. Güç, kondisyon, çeviklik bunları yapalım. Alttan dalmayı savunalım öncelikle. Kilitlenmeyi de savunalım. Darbe savun. Kilitlemeyi arttıralım. Yüksek tekmeyi yüksek yapalım. Biraz daha diğerlerine göre. Ayakta boyun güreşi. Bu da olsun. Altımızı alınca da saldırma ihtimali yüksek olsun. Bir tane ondan yaptım. Bu ikisine de birer tane yaptıktan sonra emin miyiz? Eminiz, evet. İki dövüşçü çaldık. Bakıyoruz hemen. Savunulan dizler, savunulan yumruklar, savunulan dirsekler, savunulan yüksek tekmeler. O zaman buna alttan dalması yüksek olan ilk aldığım sporcuya bakıyorum. Bu şekilde başlayalım. Evet, sarı olan taraf bizim tarafımız. Güzel. Çok yaklaştı kazanmaya. Evet. Çok rahat bir şekilde işini bitirdi. Hiçbir şekilde hasar almadan. Güzel. İlk galibiyetimizi aldık.
Öncelikle antrenör oluyoruz. Bir eğitmen, spor salonunda eğitmen olması gerekiyor öncelikle. Ekipman da alalım birkaç tane. Bench press alıyoruz. Şu şekilde koyalım. Orası zaten kapalı şu an. Bunu zaten sonradan değiştirebiliriz istediğimiz şekilde. Bir antrenmana koyalım sporcumuzu. Bakıyorum alttan da alması yüksek olan sporcumuz. Biraz önceki maçta bu dövüşü dövüştürseydik bence daha iyi bir sonuç alacaktık. Bu şekilde gücünü arttırıyor arkadaşlar bench press'te. Ekipman bakalım tekrardan. Şu anlık açık olan bir ekipmanımız yok. Boks torbasında, diğerde de yok. Güç olarak da yok. Bir dövüşe girelim bence. Çok oyunculu ortamda. Hazır olmasını bekliyorum arkadaşlar. Ağır siklet sporcular tabi kendi sikletlerinin aşağısına karşı çok avantajlı oluyorlar. İlk önce ağır sikleti dövüştürdüm. Şu an on saniye bekliyorum hemen. Bitmesini bekliyorum. Zaten az kalmış dövüşmelerine. Hemen hızlı dövüş. Online ortamda dövüşmeye başlıyorum arkadaşlar. Güzel. Bununla başlayalım. Yarı orta sikletle. Bakıyorum yüzde yüz galibiyet oranı. Sadece bir maç yapmış. Bununla başlayalım isterseniz arkadaşlar. Rakibin arenasında düzenleniyor. Y isimli oyuncu bizim. Yeşil tişörtlü rakibimiz. Kıyasaya rekabet var. Daha çok güreşin ön planda olduğu bir maç.
Evet, oyuncumuz darbe aldı. Evet. Alttan saldırı yeteneğini yapmam güzel olmuş. Biraz toparladı ama altın almasına rağmen rakibini saldırmakta zorlanıyor. Evet, komboya gitti. İlk round bitti. Karşılıklı yoklamalar devam ediyor. Evet, alta girdi şu an oyuncumuz. Ama kolaylıkla kurtuldu. Evet, şu an kırmızıya dönmesinin anlamı sanırım karşılıklı kilit hareketlerin yapılması. Birbirlerini kilitliyor ve karşılıklı hamle yapmakta zorlanıyor. Bunu anlıyoruz karşılıklı olarak. Evet. Oyuncumuzun pek bir aktivitesini göremedim ilk iki roundda. Bakalım üçüncü roundda baskın bir özelliğini koyabilecek mi ortaya? Evet. Saldırıları devam ediyor. <clears throat> Can yüzdeleri olarak rakibimize karşı pek yaptığımız saldırı gözükemiyor. Yani oyunun başlangıcından beri yüz beş olduğunu görüyorum ben. Herhangi bir değişim olduğunu görmedim. Başlangıca göre nasıldır bilmem ama bu oyuncunun kendi geliştirmesi gerekiyor. Çünkü altın almasına rağmen dayak yediğini görürüz. Muhtemelen de maçı kaybetmiş olacak. Son saniyelere yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bitecek maç. Ve zaman doldu. Evet, kaybettik. Puanla kazandı arkadaşlar rakibimiz. Yani gördüğünüz gibi hepsini başlatıp sonunu getiremediğimiz pozisyon olmuş.
Kadromuza bakıyoruz. Yarı orta siklette. Düzenlememiz gerekiyor oyuncumuzu. Tabii ki tip olarak değil. Tip olarak değişmek hiçbir şey değiştirmez. Bu şekilde arkadaşlar. Menajerimize bakıyoruz. Geçmişine, yüksek skorlarına, personele genel bakışına. Bu şekilde oyunun genel olarak mantığı böyle. Bu oyunun serisinin gelmesini istiyorsanız beğenerek bunu gösterebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.